Gitme vaktin geldi.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Burası benim de evim.
Burası sadakati, koşulsuz sevgiyi bilenlerin evi.
Ben karımla konuşmadan hiçbir yere gitmem.
Sen hangi yüzle buraya gelebiliyorsun ya?
Anne çık şuradan.
Sen hangi yüzle buraya gelip de bir de ben hala onun kocasıyım diyebiliyorsun?
Yani sen aldattın Aziz Uras. Bunu kabul et. Baban değil. Baban değil.
Ben senin yüzünden ölüyordum.
Babam bile bu kadarını yapmazdı. Babam bile bu kadarını yapmazdı. Bana bakın! Bu çocukları aranızda çekiştirmenize izin vermem. İkinizi de karşıma alırım. Seni de, seni de.
Bahar yeni bölümüyle Salı Show TV'de.